Arkadaşlar merhaba. Şu an Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Merkeze, ihtiyaç noktalarına, okullara ve yani şu an bütün bir evin nasıl bir ihtiyacı varsa onlara sahip olabileceğiniz potansiyele sahip bir konumdayız arkadaşlar. Şu an iki tane villamız var burada. İkisi de 4+1 açık mutfak, müstakil bahçeli, müstakil girişli, müstakil otopark ve müstakil havuzlu arkadaşlar. Deniz manzaralı. Fiyatlarımız 8 milyon TL. Gördüğünüz gibi burada girişte bir araç otoparklık yerimiz var. Burada bir veranda alanımız var. İsterseniz bunun üstünü kapatıp bir kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Bu alan tamamen size ait. Şurada araya bir boşluk bırakmışlar. İsterseniz komple kapatabilirsiniz. Ufak tefek eksikleri var. Baş duvarında onlar yapılacak. Seramik döşenecek. Burada güzel bir yürüme yolumuz var. Peyzaj alanımız var. Dediğim gibi fiyatımız 8 milyon TL. Teklifleriniz değerlendirilebilir. Didim içerisinde mantıklı takas belki olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir villa, kaliteli yapılmış. Benim hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gider izlerken. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü çok güzel fırsatlar geliyor. Onları şu an çoğunu çekimini yaptık ama kanala yükleyemedik. İşlerimizden yoğunluğundan dolayı. Dediğim gibi ekstra inşaat işi yaptığımız için, bir de araç işi yaptığımız için sürekli şehir dışındayız. Burada gördüğünüz gibi bir havuzumuz var. Havuzumuz da gayet güzel. Ufak bir havuz değil. Yaklaşık bir 25-28 metrekare büyüklüğünde bir havuzumuz var. Şöyle şuradan bir dış cephemizi alır mısın? Renk uyumu da gayet hoş. Çok güzel. Metrekaresi çok güzel. Gerçekten ilk defa gördüm yani böyle. Normalde bu metrekare adamlar 4 tane sığdırıyor. Bu adam 2 tane yapmış. Güzel olsun diye. Normalde 4 tane sığabiliyor. Önlü arkadan ufak çıkıyor. 3+1 açık mutfak çıkıyor. Velhasıl kelam şu an içeriye girdik. Buranın güzel yanlarından bir tanesi giriş katta da bir yatak odası var. Çok güzel. Şöyle bir güzel bir çelik kapımız var. Evimizin renk uyumuyla aynı. Hemen sağ tarafta geniş kullanışlı bir ortak WC banyomuz mevcut. Holümüz var. Güzel, burada vestiyerimiz var. Burada birinci yatak odamız mevcut. Görüyorsunuz. Yani çift kişilik bir yatak odası, yani çift kişi, iki kişilik bir ebeveyn sığabileceği potansiyele sahip güzel bir yatak odası. Burada havuza bakıyorsunuz. Gayet güzel. Ve şöyle bir şey düşünmüşler. Çok güzel olmuş bu. Salondan oturup bu tarafı görmüyorsunuz. Rahatça WC banyoya girebiliyorsunuz. Ama normalde çoğu kişi direkt salona giriyorsun. Oradan direkt WC, banyo, her şey görünüyor. Açık, apaçık ortada olduğu için insanlar rahat edemiyor. Salonumuz çok büyük. Çok büyük bir yeterli alana sahip. Gerçekten yani yaklaşık şu an bir, şöyle söyleyeyim, bir 50 metrekareden büyük bir salonun içerisindeyim. Gayet güzel, büyük.
Hatta kısmı ayrı mutfak bile yapabilirsiniz buraya. Hatta ben olsam şuraya bir ada mutfak yaparım. Burada yemeğimi falan yerim. Güzel olur. Bu düşünülebilir aslında. Televizyon yerimiz karşı tarafta. Fiyatımız 8 milyon TL. Didim Hisar'da deniz manzaralı şehir merkezinde 1 kilometre. Denize 2,5 kilometre mesafede Mavişehir Denizi'ne arkadaşlar. Şimdi üst kata doğru geçeceğiz. Üst katta da güzel bir köşe var. Şu an üst kata geldik. Üst katta burada bir yatak odamız var. Gayet geniş ve kullanışlı. Şöyle bakalım. Ve yatak odamızda balkonumuz var. Evde iki tane balkon var. Yani gerçekten kullanışlı bir ev yapmışlar. Çoğu ev var kullanışsız. Veyahut da metrekaresi ufak. Şu an zaten az çok biliyorsunuz bu bölgede ve Efeler'de fiyatlar bu rakamlarda geziyor. Burası bir nevi müstakil gibi. Gerçekten müstakil yani. Sırtında yani yanında bir ev var. Ama diğer türlü her şey müstakil size özel yani. Burada gördüğünüz gibi bir balkonumuz var. Ufak bir masa sandalye atıp oturabilirsiniz de. Şimdi diğer odalarımıza geçeceğiz. Ev güzel, renk uyumu hoş. Göze güzel hitap ediyor. Burada şu olay da çok güzel düşünülmüş. Aslında buraya 3 tane iplik, aplik koyacaktı. Daha farklı bir atmosfer olabilirdi. Burada 3. yatak odamız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da bir balkonumuz var yine ufak. Yan tarafında yine bir dördüncü yatak odamız var. Ondan önce WC banyonun da renk uyumu gayet güzel. Çok hoş, çok güzel. Şöyle bakalım. Hepsi de güzel yani, metrekaresi de güzel. Yaklaşık bir 8 metrekare büyüklüğünde bir WC banyomuz var. Ve son yatak odamız. Büyük yatak odalarımızdan bir tanesi. Hisar Mahallesi'nde okullara, parklara, marketlere, dolmuş durağına, her yere yürüme mesafesinde arkadaşlar. Artık Efeler'de bu tarzda bir villa şu an almaya kalksanız 10-12 milyon civarında, merkezinden bahsediyorum. Diğer müstakil villa tarafları zaten fiyatlar aşağı yukarı o rakamlarda. Buranın fiyatı 8 milyon. Pazarlık payı var. Kiminize yüksek gelebilir, kiminize uygun gelebilir veya da kiminize bütçesine uyabilir ama dediğim gibi şu an gerçekten maliyetler yüksek olduğu için aşağı yukarı rakamlar bu civarlarda. Şu an dubleks olmuş zaten ortalama şu an bir dubleks 4,5-5 milyon civarında, konumuna göre değişiyor. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.